Herkese merhabalar. Selamlar. Aslında bugün bir video yapmayı düşünmüyordum. Biliyorsunuz dün yapamayacağımı söylemiştim ama önemli bir gelişme var. O yüzden hemen yola çıkmadan bu videoyu hızlı bir şekilde yapıp sizinle paylaşmak istedim. Bugün 7 Mayıs Perşembe günü ve Elterngeld yani ebeveyn parası ile ilgili bir gelişme olduğu için sizinle hemen paylaşmak istedim. Hem Elterngeld alanlar hem Almanya'da çalışan akademisyenler hem de öğrencilerle ilgili yeni bir yasa tasarısı meclisten geçti. Hemen o yüzden hızlı bir şekilde detaylara girmek istiyorum. Evet, Elterngeld alıyorsanız eğer, yani ebeveyn parası dediğimiz olaydan yararlanıyorsanız, faydalanıyorsanız şöyle bir değişiklik olmuş. Bakın, hesaplanış tarzında bir değişiklik var. Şimdiye kadar normalde diyelim ki çocuğunuz işte bu ay çocuğunuz oldu ve sizin alacağınız Elterngeld, daha doğrusu bu aydan itibaren Elterngeld için başvurmuştunuz ve almaya başlayacaktınız. Son 12 ayın net maaşı baz alarak hesaplanıyor diyor bu. Burada bir değişiklik var. Çünkü hükümet diyor ki şimdi siz diyelim ki son 2-3 ayda normalde kazandığınızdan çok daha az bir net maaş kazandığınız için hükümet diyor ki sizin mağdur olmanızı istemiyoruz. O yüzden sizin son 2-3 ayda eksik aldığınız ya da bu krizden dolayı az aldığınız maaşı bu hesaplamaya dahil etmiyoruz demiş. Yani alacağınız Elterngeld yani ebeveyn parası miktarı azalmayacak. Diğer yandan şöyle bir şey var. Systemrelevante Berufe diye bir şey var biliyorsunuz. Kriz başladığından beri bundan çok söz ediyorduk. Bu nedir? Bu meslekler hangileri? Kamusal hayatın kriz esnasında bile, yani bu salgın sürecinde bile işlemesi için çalışması gereken meslek grupları. Bunlar kimler? Polisler, itfaiye, yardım organizasyonlarında çalışan insanlar, sağlık personeli, bakıcılar ya da işte toplu taşımada çalışan insanlar. Sizler çalışmak zorundasınız mecburen. Peki şöyle bir şey, Elternzeit konusunda ya da yani bunun için başvurmuştum, almaya da başlayacaktım ama böyle bir kriz olduğu için şu anda mecburen çalışmak durumundayım ve bu Elternzeit olayından yararlanamıyorum diyebilirsiniz. Böyle bir durumda da olabilirsiniz. Hükümet burada da şey diyor, bu konuda da sizi mağdur etmek istemiyor ve diyor ki bu şu anda alamadığınız Elternzeit, Elterngeld yardımını 2021 yılının Haziran ayına kadar alma hakkını size tanıyor. O yüzden kaybettiğiniz bir şey yok. Umarım bu salgın, bu kriz geçtikten sonra siz de bu hakkınızdan faydalanabilirsiniz. Diğer yandan diyelim ki Teilzeit yani part-time çalışan anne babalar, sizler normalde bir Partnerschaftsbonus alıyorsunuz. Bu sizin için, bu almaya devam edebileceksiniz bunu. Sadece almanız için gerekli olan şartlar değiştirilmiş. Bunu alabilmeniz için bu salgın esnasında da.
Şimdi şöyle bir şey var. Bütün bunlar, tüm bu yasa bugünden itibaren geçerli değil. 1 Mart'tan itibaren geçerli olmak üzere alınmış bir yasa bu. Şu anda yasa tasarısı ve meclisten geçti, yasalaştırıldı. O yüzden de kaybettiğiniz bir şey yok. Yani işte son 2 ayda maaşımda şöyle şöyle eksilmeler olmuştu diye düşünüyorsanız telaş etmenize gerek yok. Biliyorsunuz ben şeyin de farkındayım. Türkiye'den de izleyenler çok oluyor ya da burada yaşayıp bu konu hakkında fazla bilgiye sahip olmayan insanlar varsa size Handbook Germany sayfasını çok tavsiye ediyorum. Onun linkini birazdan sonra yayında açıklamalar kısmında da yorum olarak da yazacağım. Sizden ricam, yorumlar biliyorsunuz sürekli böyle geldiği için kayboluyor. Benim yorumumu görenler beğensin ki benim yorumum en üstte kalsın, bu linkin bulunduğu yorum. Doğumdan sonra çalışamayan anne babalar için, daha az çalışmak için çalışmak isteyen anne babalar için bir hak bu aslında, bu Elterngeld dediğimiz olay. Net maaşınıza göre hesaplanan bir şey. İşte en az 300, en fazla da 1800 euro olmak üzere 14 ay boyunca alabileceğiniz bir yardım. Handbook Germany sayfasında da bunun tam olarak ne olduğunu, Elterngeld alabilmek için hangi şartları yerine getirmeniz gerektiğini okuyabilirsiniz. Orada Türkçe yazıyor. Evet, gelelim o zaman bilim insanları ve akademisyenlere. Sizi ilgilendiren bir konu var. Eğer şu anda doktoranızı yapıyorsanız, doktoranız bitmiş, ruh sağlığınız hala yerinde ve habilitasyon yapmak istiyorsanız, sizin için de çok büyük saygı duyuyorum, o ayrı mesele. Siz genellikle Zeitvertrag'la, yani süreli bir şekilde çalışıyorsunuz ve sizin sözleşmeleriniz genelde geçici olarak imzalandığı için sizin sözleşmelerinizin izin verilen azami süresi 6 ay uzatılmış. Evet, böyle bir fayda, yarar getirir diye umuyorum size en azından. Öğrencilerle ilgili, üniversite öğrencileriyle ilgili bir gelişme var. Maalesef size şu mutlu kutlu haberi veremiyorum. Yani işte BAföG herkese açıldı diye bir haber. Şimdi geri geldim mi? Geldim mi, şu anda yayında mıyım tekrar bilemiyorum ki. Bir yazarsanız bana, tam öğrencilerden bahsediyordum ve koptu galiba ama şu anda tamam. Hı. Öğrenci arkadaşlar, size maalesef sevinçli haberler veremiyorum. İşte BAföG açıldı herkese diyemiyorum ama sizin en azından bir sene içerisinde çalışma izniniz arttırılmış. O yüzden de aslında muhalefet tarafından çok eleştirilmiş bu. Muhalefet şey diyor, yani bu aslında bir yardım değil. Yardım dediğiniz eğer bu BAföG'ü tüm öğrencilere açarsanız olurdu. Diğer yandan bu Elterngeld olayını da aslında muhalefet çok eleştirmiş. Özellikle Yeşillerden ve Sol Parti'den gelen eleştiriler var. Onlar da diyorlar ki Corona Elterngeld diye bir şey hayata geçirilsin. Siz Lufthansa'yı kurtarmayı biliyorsunuz ama insanlara geldiğinde, anne babalara geldiğinde, söz konusu olduğunda yardımlarınızı sakınıyorsunuz demişler. Bu bir de Elterngeld olayında şöyle ilginç bir şey var. Yani bu aslında herkesin kullanabileceği, herkesin faydalanabileceği bir hak. Ama şöyle bir istatistik okumuştum ben geçenlerde. 2019 yılında Almanya'da toplam işte yaklaşık 2 milyon insan, 2 milyon anne baba bu haktan faydalanmış. 1.9 milyon tam böyle net olmak gerekirse. Şeye baktım, yani bu haktan, bu Elterngeld'den faydalanan kadın ve erkek, yani anne ve baba oranlarına baktım. Bakın kadınların %32'si bu haktan yararlanmış, erkeklerin ise, yani babaların ise sadece %13'ü bundan yararlanmış. Diğer yandan ortalama sürelerine baktım, ne kadar almışlar toplamda diye, ne kadar, kaç ay faydalanmışlar bundan diye. Kadınlarda, yani annelerde ortalama 12 ay, babalarda ise ortalama 3 ay var. Bence bu ilginç bir detay. Yani şey olmasına rağmen, böyle bir hakları olmasına rağmen babalar çalışmayı tercih ediyorlar. Ya da evde mi kalmak istemiyorlar <laughs> bilemiyorum tabii. Şimdi bütün babalar bana buradan evet kızacaklar diye düşünüyorum. Ama kızmayın. Çocuklarınızla ilgilenin. Tamam, daha az para kazanıyor olabilirsiniz ama en azından çocuklarınızla vakit geçirirsiniz. Çocuklarınız, inanın bana, onlarla geçireceğiniz her dakika onların ileriki yaşamları için her eurodan, her 100.000 eurodan o kadar kazanmıyorsunuz ama belki de çok daha değerli. Biliyorsunuz bu Berlin'de, özellikle Neukölln'de babalarla ilgili bir grup yapan Kazım Erdoğan var. Çok saygı duyuyorum yaptığı işe çünkü tam bu konularda babalarla oturup konuşuyor. Kazım Erdoğan, hatta onunla bir YouTube'da bir video yapmıştım galiba. Kanalımda bulabilirsiniz. Çok çok ilginç bir insan. Çok da iyi işler yapıyor. Kendisi psikolog aynı zamanda. Evet, şimdi gelelim Çağlar Efe'nin bana gönderdiği haberlere. Ya şöyle bir şey okudum. Ikea'da, Erfurt'ta Ikea tekrar açılmış ve açılır açılmaz 300 metre kuyruk oluşmuş. Ben fotoğrafı gördüm, inanamadım. Gerçekten insanlar böyle araya mesafeyle bırak koydukları için bayağı böyle bir yılan gibi giden bir kuyruk oluşmuş. Çok enteresan yani bu kadar. Ben de Ikea'yı hiç sevmiyorum açıkçası. Yani mecburen o sizi o koridorlardan geçiriyor ya, inanılmaz sinir oluyorum. Hayatımda belki toplasanız 20 kere gitmişimdir. Bundan daha fazla da gitmemişimdir yani, hiç de sevmiyorum Ikea'yı ama insanlar bir şekilde hücum etmiş. Bu ilginç bir haber. Çağlar bunu göndermiş bana. Bir de biliyorsunuz hani İngiltere'de oldu, Almanya'da oldu. Şimdi tekrar Wesseling'de, Almanya'da şöyle bir şey olmuş. Bir süpermarkete 69 yaşındaki bir emekli süpermarkete gidiyor ve maske takmıyor. Tesadüf orada da zabıta varmış, işte belediye görevlileri falan varmış. Demişler ki işte maske takmanız gerekiyor. Kadın sinirlenmiş bunlara, işte biraz böyle tartışma geçmiş aralarında ve yaşlı kadın, 69 yaşındaki emekli kadın belediye görevlilerinin yüzüne tükürmüş.
Yani bu nasıl bir şeydir? Bu yaşlananlar hani bende korona olabilir, bak seni korkutacağım şeklinde bu ne olduğunu düşünüyorlar acaba? Yani hani Süper Mario'da var ya öyle bir tane bir bitki vardı, böyle ateş atan bir bitki. Yani bu korona onlara böyle bir güç mü verdi? Ne hissediyorlar? Ben bunu anlamıyorum ama İngiltere'de oldu, Türkiye'de oldu biliyorsunuz. Hacdan gelen yani dedelerimizden bir tanesi de güvenlik personelinin birisine tükürmüştü böyle. Hani bende korona varsa sana da geçsin diye. Enteresan, enteresan. Bu arada dün <laughs> bir yorum gelmişti. Şeyle ilgili. Dün biliyorsunuz bir ceket giymiştim. Böyle bayağı bir resmi görünüyordum. Yorumlardan bir tanesinde bir beyefendi miydi, hanımefendi miydi hatırlamıyorum ama şey demiş. Ya işte ben de sizi böyle ceketle görünce dedim ki bak dedim işte eşime ne kadar güzel hazırlanmış, ne kadar önem veriyor, yayınlara hazırlanırken böyle özenerek geliyor falan demiş. Sonra ben şey deyince tabii bugün görüşmem vardı o yüzden böyle giyindim falan demişim. <laughs> Lafını geri almış o da. Ya şöyle bir şey var, ben bu videolara başlamadan önce çok düşündüm. Acaba bu hani yani sonuçta biliyorsunuz ben böyle haber sunduğumda ya da işte yayına davet edildiğimde tabii ki çok daha ciddi bir şekilde çıkıyorum programlara. O zaman mutlaka ceket giyiyorum. Yani ben hani tamamen bundan yanayım. Ceket belli bir ciddiyet, belli bir resmiyet katıyor. Bunu seviyorum ama şimdi ben kendi dolabıma bakınca yani ve dolabımda, elbise dolabımda sadece 4 tane ceket olduğunu görünce şunu düşündüm videolara başlamadan önce. Ya ben bu ceketleri giysem 4 tane bir gün içerisinde, bir hafta içerisinde sadece 4 defa değiştirebilirim. Cumaları giyebilecek, değiştirebilecek başka bir şeyim yok. O yüzden böyle hani bluz tarzı, gömlek tarzı böyle bende daha fazla olan, sürekli değiştirebileceğim bazı şeyler olduğundan bu şekilde yapmaya karar verdim. Kıyafet olarak da bu şekilde giyinmeyi tercih ettim. Yoksa özenmediğimden değil, inanın bana çok özeniyorum bu videoları yaparken. Ama arada sırada sadece sizin için de bu yorumu yazan kişi için de ceketlerimi giyerek yayınlarımı yapacağım. Evet, biliyorsunuz yarın güzel bir gün benim için. Yarın Spiegel'de önce bir röportaj, benimle yapılan bir röportaj yayınlanacak. Ardından da yarın akşama doğru ilk kez Spiegel'de haftanın işte korona gündemini video olarak paylaşacağız. Ben o videoyu da yarın akşam burada da olacağız tabii. Ben o videonun linkini de buraya atacağım. Oradan da izlersiniz. Çok çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Biliyorsunuz ben bu ana dilde yayın ve haber konusunda şu aralar işte o yüzden birkaç görüşmelerim oluyor bu ara. Önem veriyorum. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videoları beğeniyorsanız sadece sevdiklerinizle paylaşın, destek verin, abone olun, yorum atın, beğenin. Bu şekilde ana haber bültenlerine devam edelim diyorum. Ama şimdi gerçekten <laughs> koştura koştura tramvaya yetişmem lazım. Herkese iyi akşamlar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.